Merhaba takipçileri, ben Atilla. Bugün sizlerle Ekrem'e şaka yapacağız. Şakamız çok güzel olacak. Uyuma şakası yapacağız Ekrem'e. <laughs> Acaba kanacak mı şakaya? Merhaba Oyman takipçileri, ben Atilla.
Ben Ekrem.
Bugün sizlerle gözümüzü kapatıp bir kişiye hayal söyleyecek. Uyutmaya çalışacak gerçek hayatta. Uyuyacağız mı babam? Bakalım. Hadi ben sana söyleyeyim Ekrem. Gözünü kapat. Bir yatağa gittiğini hayal et. Yorganı açıyorsun. Açtın mı?
Hı?
Ama yatak çok güzel böyle. Uzandığın an rüya görüyorsun, tamam mı?
Hı?
Yatmamak mümkün değil. Gözünü kapat, gözünü kapat. Yatmamak mümkün değil. Gir bakayım yatağın içine.
Girdim.
Yattın mı?
Hı?
Şimdi bak bana. Aç gözünü. Ha, yatmamış. Sen bana tekrar şimdi. Kapatayım mı gözümü?
Hı?
Ben kapattım. Ne yapayım şimdi?
Battaniye.
Ne?
Ya.
Yatağa mı gideyim?
Hı?
Gittim. Ne yapayım şimdi? Gittim ya.
Şimdi uyu.
Yatak güzel mi peki?
Güzel.
Ne rüya göreceğim?
Sen şey soysun. Da.
Savaşırken mi?
Hı?
Savaşmayı severim ama filmlerde severim. Yürü.
Abi uyan abi. Abi uyan. Abi uyan. Pek olmadı. Öyle olmaz. Abi uyan. Abi uyan. Abi pek olmadı ama şöyle olmadı. Abi uyan. Abi. Abi uyan. Abi hastaneye gideceğiz hastaneye. Abi uyan.
Şakaya kandın mı? Ama pek iş yapmadı gibi. Sen gerçekten bakırsan böyle yapar mısın?
Evet.
Böyle abi uyan diye vuracak mısın sen bana? Neyse. <laughs> Komik oldu ya. Abi uyan abi, abi uyan. Gülmekte çok zorlandım. Bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.